Efendim, küreselleşmenin önünde durulmazmış, küreselleşmenin. Niye? Her şeyini Beni İsrail'e teslim edecek. Galata Port diyeceksin. Bütün İstanbul'u vereceksin. Haliç Port diyeceksin. Önce bir Yahudi'ye vereceksin. Sonra Bizans'a verip Bizans'ı ihya edeceksin. Parayı kim verirse düdüğü o çalar. Şu laflara bak. İyi de bu düdük hep Yahudi boynuzu oluyor. Neden hiç Müslüman sesi? Bunun kafasını narkozlamış, o kafanın içerisinde böyle düşünüp duruyor. Küreselleşmenin önüne durulmaz. Ne olacak? Her şeyini Yahudi'ye verecekmiş. Adam böyle bir kelime uydurmuş, maymuncuk gibi istediği kapıyı açıp içeriye giriyor. Senin milli hiçbir şeyin olmayacak. Kendi menfaati düşünmeyeceksin. Milli görüş sözü nereden çıkıyor görüyor musun? Niye ben milli görüş sahibi olmayacağım? Niye kendi ülkemin insan haklarını korumayacağım? Niye onların menfaatlerini üç beş kişiye vereceğim? Niye kendi insanımı aç bırakacağım? Niye herkes hakkını almayacak? Neden senin faizi nizamında bütün insanlık mahvolacak? Niye elli milyon çocuk ölecek? İşte milli görüş demek bunu idrak etmek demek.